Sağlıklı cilt bakım ürünü ne demektir? Öncelikle cildin gereksinimleri saptanır ve cilde uygun ürünler belirlenir. Bilinçli güzelleşmede ilk aşamadır. Bu ürünlerin içinde ozonid, allantoin, E vitamini, papatya özütü, kaolin, buğday tohumu yağı, çuha çiçeği yağı, sarı kantaron, D N A ekstresi, hyalüronik asit, shea butter gibi tamamen organik, sağlıklı ve cildi destekleyen ürünler olmalıdır. Bu içeriğiyle cildin üst tabakalarını etkili bir biçimde temizler, nemlendirir ve cildin elastikiyetini geri kazanmasına yardımcı olurken cildin sağlıklı bir görünüme kavuşmasını sağlarlar. Cilt bakım ürünlerinde boya, parfüm, vazelin, dioksin, sodyum sülfat, silikon, etil alkol, triklosan, talk pudrası, paraben gibi zararlı kimyasallar olmamalıdır. Ayrıca tedavinin ileri aşamalarında da kişinin cildi hekim tarafından sürekli değerlendirilerek gereksinimler ve olası sorunlar erken saptanmalı ve kişisel cilt bakımı ürünlerinde zamanında değişim şansı olmalıdır. Sağlıklı ve güzel kalın.